Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Lite oynayacağız. Hemen PUBG Lite'ımızı açalım. Başlat diyelim. Arkadaşlar PUBG Lite başlıyor. PUBG Lite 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 Lite. Arkadaşlar bu arada ben PUBG Mobile'i pek sevmiyorum. Niye? Çünkü yani tepme oranı bayağı bir az. Ya dikey tutamaç tamam da onu tutarken de teper. O yüzden ben PUBG Lite'ı daha da çok seviyorum. PUBG Lite, PUBG. Kral oyuncu 3000 ismim bu arada arkadaşlar. Önce arkadaşlar hele ben bir görevleri alayım. Ne gelmiş güncellemelerden. Hiç anlamadım. <laughs> Şimdi durun bir dakika. Bu müziği kapatayım. Durun bir dakika. Sesimi kapattım. Ve başla dedim. <laughs> Ne yapıyorum ya? Kafa gitti bende. Oto olsun oto. Bu arada arkadaşlar ben uzun bir süre Minecraft oynadığımdan dolayı birazcık iyi oynayamıyor olabilirim ama bayağıdır oynadığım belli. Çünkü bu kostümü nasıl aldım yani o zaman.
Pıt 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 pıt. Koordinatlar 3000 trilyon milyar katrilyon. Güzel. Şimdi şurası olur. Selamünaleyküm. Hayır, oraya niye atlıyorsun? Oraya atlama, atlama. Oraya ben atlayacağım. Kalite niye böyle gitti? Kalite gitti. Oh. Kalitenin gitmesinden nefret ediyorum. Sonra yani ne bileyim. Ve bla bla bla. Tabancayı niye aldım onu anlamadım ama neyse artık. Elimden geldiğince hızlı koşmaya çalışıyorum ama maalesef ki hızlı koşma oranı 0. Kas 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 kas. Flash önemli. Yelek önemli. Bu önemli. Bu önemli. Başka ne önemli? Fişek. SLR var. Hayır, o değil. Ay, 2 saat boyunca bu Minecraft alışkanlığı var ya arkadaşlar, beni bitirdi. Artık doğru düzgün bir PUBG Lite bile oynayamıyorum yani. Neyse. Ben SLR'ı dürbünsüz oynayabiliyorum. Senin orada olduğunu biliyorum be rakip. Kar 98 var ama almayacağım. Niye dersiniz? Çünkü yani arkadaşlar böyle bir kere tak şık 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 yapana kadar rakip bizi öldürür. O yüzden tak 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 diye daha uygun yani, o yüzden. Şimdi acaba nereye gitsem?
Durun bir dakika arkadaşlar. Şu yok, bu da olmaz. RTS RPG yaptım. Hı, tamam. Ekranın ışığını arttırdım arkadaşlar. Niye? Çünkü yani görmek aşırı derecede zor. Hele hele bu kış ya. M24 var. O zaman külahları değiştiririz. <laughs> Ya arkadaşlar M24'ü de aldım. Çünkü M24 bayağı fazla vuruyor. Onu biliyorum. Allah. Ödüm. Acaba nerede? Hiçbir yerde. Ya doğru düzgün. Oh. Bot taklidi yapıyor. Bot. Nasıl? Allah. Ya ben de niye G36C bulamıyorum? Lobiye dön. Bir dahakine Erangel seçeceğim. Erangel ne? Erangel. Pıçtı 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 pıçtı. Hmm. Hmm. Wow.
Efsane. 2 saattir arkadaşlar koşayım diye CTRL'ye basıyorum var ya. O derece Minecraft'a alışmışım. Hayır, yapamadım. <laughs> Efsane oldu. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi artık arkadaşlar bu arada ben Bandicam'dan çektiğim için satın almadım da. <laughs> Ya, o yüzden sadece 10 dakikalık birleştiriyorum falan filan filan falan işte yani. Bıdı bıdı bıdı. Şimdi ne yapacağız? Hayır, hayır, hayır. Oh, arkadaşlar. Hayır, hayır. Olamaz, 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 olamaz. Oraya çıkayım diye az daha ölüyordum var ya. Evet. Ben daha da güvenli bir yere geç. 6x. Şimdi seviye çanta M20. Adamla kovalamaca yapıyoruz ya. Sinir oluyorum. Oldum bile. Oldum. O zaman bu değil de amca maç diyek. 4 vs 4. Tamamdır.
E, I, R, M, I, D, 4. Hangisini alayım? Aman ya, aldım gitti M4. 100 tane yeter bence M24 için. M4. M4. M416. Arkadaşlar bu arada ben M416'ya M4 diyorum. Niye? Çünkü kısaltılmış oluyor. 4. Lazer. Bum bum. Bak. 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 Valla ben daha yeni geldim. Ya daha yeni gelmişim, hemen sıkıyor ya. Gelim. <laughs> Ya nasıl karı gel. Hayır. Ölümüm var, öldürmem yok. Ya daha yeni alışmaya başlıyorum hemen. O zaman pusu. Şimdi ne yapacak? Sürecek. Sinir oldum. Hiç çalışamadım ya buna. Vallahi diyorum hiç çalışamadım. Hem o adam beni oradan nasıl yiyordu onu ben merak ediyorum. Ya ben oyuna daha yeni başladım diye bana beleş kill deme ha. Ne? Ne ama nasıl ne?
Ay. 2 saattir eğilme tuşu. Arkadaşlar eğilme tuşu C ya. Ben 2 saattir shift'e basıyorum. Bu yüzden diyorum ben hiç PUBG Lite oynamıyorum. O yüzden değil. Sinir oluyorum. Hangisine bakayım? Hi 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 hi. Hop. Korktum bir an adam buradan geliyor diye. İşte aradığım şey. Bu. Hayır. Kulaklığı da bir türlü alışamadım. Her türlü hiçbir şeye alışamıyorum. Ne yapayım? M24 yerine Heh. Yeterli. Şimdi M416'ya doğru düzgün bir mermi alalım. Mesela bunun gibi. Hop atıyorum. Ölmüyor. Evet. <laughs> Saçmaladığımı biliyorum. Ödümü kopardım.
Ben kafesin içinde efsane bir okuncuyum. Vallahi diyorum bu kafesi de ben sevdim ha, hiç kimse beni görmüyor. Benim adım Esher 9911. My name is Esher 9911. Allah. Arkadaşlar bu tür PUBG Lite videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atın. Kanalıma like atın yoksa videolara like atın. Şimdi içinizden bazı yarıda kaldı bandika. Şimdi içinizden birisi diyecek ki he he çok like atarız. Biliyorum zaten çok az abonem var. Hatırış TV diye bir kanalım vardı. YouTube kapattı. Ne güzel bir sürü abonelerim vardı. Ama YouTube benim abonelerimi o kadar emek verdim o videolar için ya. Uzun bir zamandır da yani video düzenlemediğim için, video çekemediğim için yani bir türlü video düzenleyemiyorum. O canım gitmedi, efsane oldu. Korktum. Şi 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 şi. Kaç kaç kaç. Oh, çık. Çıkmıyor. Adamın dalacağı nasıl aklıma? <gasps> 39 30 bir kill ya, bir kill alacaktım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar, görüşmek üzere. Aa bu ne? Aa.